Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz. En son Dark Riddle'da Bodrum katına inmiştik ve Bodrum katından videoya devam edeceğiz. Ama ilk önce videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok da konuşmadan hemen şöyle oynaya basıp bu arada bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Hemen oynaya bastık ve Bodrum'dayız şu anda. Daha neler varmış? Bodrum, Mars üssü ve Mars şehri var. Ve sonra da devam edecek. Şimdi Bodrum'dan başlıyoruz. Burası neresi? Az önce orada bir yer vardı, görmüş müydünüz? Arkadaşlar geldik. En son şurada bir mavi kart vardı. Kilidi aç. Tamam. Şurada diyor. Burada ne var? Aa, açtık. Neler var burada? Aa bak şurada bir alet. Aldım bunu. Bu kalsın bizde. Bunu atarız ona. Şöyle. Bu beyaz iş elimizde kaldı da. Ne varmış burada? Alev bu. Oraya, bu da oraya. Bunları böyle birleştirip bir anda sonra basacağız. Bir şey olacak. Ya bak yine vurmam. Aldık yine bir tane daha. Ne yapmamız gerekiyor? Buna şöyle bakalım. Aha. Bir tane daha bulduk. Tamam, biz burayı açtık değil mi? Burada numara yazıyor. 86 78. Neyse aklımızda bir kalsın da. Şöyle bir bakalım. Aa! Direkt gözümüz bu yeşil şeye çarptı benim. Şöyle şöyle bakalım. Biri Bodrum'a mı girdi? Dark Riddle. Sanırım Dark Riddle Bodrum'a geldi. Açıyoruz şöyle. Aç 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 aç. Ana. Aa bu şey. Bizi takip neydi ya? Unuttum. Şuradan 86 78. Tam 86 78. Evet. Yeşil kilidi aç. Lan! Dondurma şey atıyor. Dondurmak için. Onu nasıl şunları yapacağım ben buna? Hep bundan kaçmak zorunda mıyım? Aa bak şurada bir şey var. Nasıl alacağım onu? Ha. Şuradan böyle yapsam.
Abi ya. Şöyle saklansam atamaz herhalde. Ha, bu ne? Attım. Hareket etmiyor. Bunu kapattım. Bitti mi? Çok güzel. Almışım, tamam. Şimdi bura nere? Bir parçayı bulmam gerekiyor. Buraya mı takacağım? Neyse, ne yapacağım bilmiyorum. Şuradan şöyle gidelim. Ne oldu? Bu ne? Bir yerden kapı mı açacağız? Olmadı mı? Ne? Bir yerde yazmıyor bu. Aa, bekle. Hepsini buraya çevirdim, tamam. Açtım. Şimdi açıldı. Burası açılmış. Böyle kurbağa var. Burada hiçbir şey yok. Kurbağa. Şimdi ilk önce bir... Aa, tamam, bekle burada. Tamam. Attık bunu. Bu var. Ha, bunu çözeceğiz, tamam. Hızlıca yapabilir miyim? Ha, tamam, hemen yaptım. Elektrik alan bağlantısı sonsuza. Ne oldu? Anlamadım ki. Burada mı bir şey oldu? Ya burası aynı. Şuraya mı açıldı? Ne oldu anlamadım ki. Yok hala eskisi gibi. Acaba şuradan bir şey var. Dark Riddle. Nerede bu? Ha, orada. Bir kırmızı yer çıktı. Şunun önünden geçsek. Aa, gördü, evet. Arkadaşlar ne yapacağım? Takip ediyor. Tamam. Koş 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 koş. Bak gel. Gel mesela. Ha, buradan zıplamayak. Gel. Hop. Tamam. Tam dondun artık orada. Neresi açıldı?
Burada hala bir şey var. Burası mı? Kırmızı kart lazım diyor. Neresi açıldı ya? Bir şey oldu. Dark Riddle gel bir. Bak sana hediyem var, sana hediyem var. Komşu komşuya hediye veremez mi? Tamam, bir başa gidelim. Ben de kafasını atayım dur. Al. Hayır, geliyor. Geliyor. Aa, burayı açmışız. Tamam, çok güzel. Şimdi buradan yukarı çıkmam gerekiyor. Çıktık yukarı. Görünmüyor değil mi? Şş, burada ya, niye buradayım dedim ya. Yukarıdan geliyor. Saklanacağım bir yer yok mu ya? Kaç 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 kaç. Çok hızlı bir şekilde kaçmam lazım şu anda. Pil var mı ki? Çantamda pil de yok. Bir kafasına atsam şunu. Gel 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 gel. Tamam, düşman 5 saniyeyle sersemlendi diyor. Şuradan hemen böyle basıp gitsem. Aa, burası açılmış. Çok iyi. Burada da bir tane daha şey var. Günlük görev tamamlandı. Okey. Çok iyi. Bu ne? Tıkladım. Aha, bir animasyon girdi. Bir animasyon girdi. Bunu buraya taktık. Bunu... Hayır. Geliyor. Ya bekle ya, bu çok... Geliyor ama. Bak gidiyor. Hadi gel. Onun kafasına ne fırlatabilirim? Geliyor yalnız. Ha, elma. Şöyle bir gelsin de. Bir çık hadi. Tamam. Gel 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 gel. Tamam. Kutu da atabilirim aslında. Al. Düşman 5 saniyede sersemlendi. Heh, tamam. Kovalamıyor artık peşimi. Bu güzel oldu. Aa, bunu buraya mı takacağım? Çok güzel. Aa, bu buraya takılı kalmış. Bak seni kurtarıyorum ha. Bu burada değil. Bu böyle gidiyor. Aa, kırmızı kart.
Böyle çıkacak, bu beni görür mü ki? Şöyle durayım. Kapağı al. Görür müsün beni? Şu kapalı mı? Görmedim. Tamam. Görünürde kimse yok. Şunu aldım. Kırmızı kartı da alayım. Daha lazım doğru. Buraya mı takacağım? Ha. Bir de aldım. Tamam. Da çalışır herhalde bir de aldığıma göre. Asansöre. Ha, buradan mı? Şöyle. Okey. Elektrikleri falan. Asansöre bas. Tamam. Bindik üstüne. Dark Riddle. Ben kaçacağım. Ha, bunu buraya takacağız. Kırmızıyı da oraya takacağız. Butonu basacağız. Asansörden geçeceğiz. Asansörün kapılığından geçeceğiz. Buraya koydum. Butona bastığımda bu beni kovalayacak mı? Dark Riddle abi ne yapıyorsun? Görmedi beni. Ha, bastım. Ha, geliyor. Bu tür portal açıldı. Geliyor mu? Ulaştık. Ah, gördü beni. Gördü, gördü, gördü. Ve geçtim. Evet. Portaldan geçmeyi başardık. Bitirdik bölümü. Ha dur, daha bitmedi. 2 tane daha bölüm var. Aha. Uyandık. Komaday mıydık biz her zaman? Kapağı açtık. Sandığı aç. Ne oluyor? Bu bozulmuş. Burada bir tane kız var. Şş, uyan uyan. Sabah oldu. Tamam. Bakalım. Ne yapacağız ki? Aa, elma. Aa, burada bir şey var. Bu ne? Aldım. Aa, elmayı niye attım ya? Onu atarak. Bu arada arkadaşlar bu bölüm bitirmeyeceğim. Sadece bakacağız. Da bakmak için sadece biraz. Şimdi ah. Ya bu da bir robot oluyor, bir de yengeç oluyor. Hatırlıyorsanız bunun üstüne kahve dökülmüştü. Ha, o an, tamam. Bak yine eski haline döndü. Aa, nereye kadar çıkabiliyorum böyle? Çık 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 çık.
Hadi ya, çıkmaya çalış bari. Tablet ne işe yarıyor? Ha, bunları alacağız. 10 tane bundan alacakmışız. 10 tane nereden bulacağız ki? Dark Riddle da peşimizde oluyor. Ne var burada? Bu var. Bunun işi yok. Bilmiyorum. Bu kartla buraları açıyormuşuz. Tamam. Aa bak, bunlarda hepsinde şey var. Merhaba kardeş, versene bunu. Alayım. Alamıyorum. Dark Riddle abi, kızma. Nerede? Bak beni gör. Buradayım. Gördün mü beni? Görmüştür inşallah. Bence buradan geldi. Evet. Bak burada ya, hala orada duruyor. Üçünüz de bana bakın. Üçünüz de. O taramalı yapıyorlar bildiğin. Gel hadi ebelemece oynayak 2 dakika. Sen şöyle aşağı inebiliyor musun sen? Bak mesela ben inebiliyorum. Nereden geçeceğim? Neyse, en iyisi aşağı atlamak. Ve bir daha üste çıkmak. Ve şöyle gitmek. Bunu almak. Reklam geliyor. Neredesin? Oo, ta oradan gelebileceğini mi sanıyorsun sen? Hadi o zamana kadar şuradan çıksam. Bu kutular ne varmış? İçlerinde pil falan var. Şu anda arkadaşlar bölüm bitirmeye çalışmıyorum. Çarpı. Beni itiyor. Gittik. Ve yukarı çıkıyorum. Yukarı çıktık. Sen aşağı mı inmeye çalışıyorsun, beni mi kovalamaya çalışıyorsun? Burada neler var? Aa, bak orada da bir tane daha var. Aa, bir tane daha var. Sen aşağıdasın değil mi? Değilsin. Yoksun. Dark Riddle yok. Ben çağırırım ben. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay demeyeceğim. Dark Riddle'a bir yakalanalım. Ondan sonra derim. Bana şimdi Dark Riddle lazım.
Bak bana. Ha, oradaymış, tamam, kendim gördüm. Gel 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 gel. Bak tam karşındayım. Tam karşında. Ha. Bak sen Mars alanına geldim. Güzelmiş. Aha. Dondurucu atıyor. Hayır hayır hayır. Hayır. Etkinlik görevi tamamlandı. Ne etkinliği anlamadım. Gel bu araca binelim. Ha, bu ne yapacak şimdi? Ha, ne yapabilirsin? Hay oha! <laughs> Uzay aracının içine giriyor. Tamam. Tamam, şuna deneyelim. Ha, ne yapabilirsin ki? Yine mi içinden geçiyorum? Evet, tamam. Ya şöyle zıplasak. Buradan şöyle gitsek. Buna zıplasak. Çıkamadım. Bekle çıkayım. Çıkayım öyle. Çıkayım öyle. Ha bak bu sert. Bir de şöyle uzunluklu gelirse. He, za yakalayamıyorum. Ama donduruluyor. Şöyle gitsem nasıl kovalayacağım ya? Tam arkamda mı? Evet, tam arkamda. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Tepesinden çıktım.